Kaç yıldır sektördesiniz?
Uzun yıllardır bu sektörün içerisinde hizmet vermekteyiz. Bir yıldır da ortağım Selçuk Bey ile birlikte Güncel Dizel olarak değerli müşterilerimize gerek Türkiye içerisinde gerek yurt dışında olmak üzere hizmet vermeye devam etmekteyiz. İnşallah uzun yıllarda bu sektörde kalmak istiyoruz.
Harikasınız. Selçuk Bey, kısaca sizi de tanıyalım. Buyurun.
Ben Selçuk Aydın. Yaklaşık 20 seneden beri bu sektörün içerisindeyim. Dizel sektörü güzel bir sektör. Yani yaptığım işi severek, mücadele ederek ve bu işi ne kadar ileriye götürebiliriz onun gayreti içerisindeyiz.
Yılların vermiş olduğu bir tecrübeniz var, birikiminiz var, donanım var. Oluşturduğunuz bir müşteri portföyünüz var. Sizi tercih ediyorlar ve otomotiv sektöründe memnun kalıyorlar, değil mi?
Aynen o şekilde. Yani Türkiye'de olsun, yurt dışı olsun bizi tercih eden müşterilerimiz ilk önce öncelik şudur, güven meselesi. Bizim güvenimizi aldılar ve neyse müşterimize onu sunmak için elimizden geldi. Yani bir ürünü orijinalse orijinal demesini biliyoruz. Yan sanayisi yan sanayi demesini o şekilde tarif ediyoruz ve bize çok güveniyorlar. O konuda hiçbir zaman bize şunu demiyorlar. Yani bunlar bize ne söylüyorsa doğrusunu söylüyorlar. Biz insanları farklı yönlendirmek de istemiyoruz. Burada yani uzun yıllar devam etmek için bir güven vermek gerekiyor.
Siz de o güveni sağladınız. Çizginizi bozmadan, dürüstlüğünüzü bozmadan ticari ahlakınızla devam ediyorsunuz. Çünkü uzun yıllardır sektördesiniz.
Evet.
Bundan sonra da ileriye yönelik sağlam adımlarla Güney Bey ile birlikte devam edeceksiniz.
İnşallah. İnşallah Güney Bey'le devam edeceğiz. Daha ileri götürerek. Daha başarılı bir şekilde.
Harika. Çok güzel. Şimdi standımızda birçok ürünümüzü görebiliyoruz.
Evet.
Bu ürünlerimizin özellikleri neler? Neden siz tercih ediliyorsunuz?
Ürünlerimin özellikleri Selçuk Bey'in anlattığı gibi orijinal ürünlerimiz var. Bundan asla taviz vermiyoruz. Aynı zamanda bu yıl yeni ürettiğimiz kendi markamız var. GPS Power System olarak. Müşterilerimiz bize güvendiği için bizim sunduğumuz markaları kullanmayı tercih ediyorlar. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj sağlıyor. Dolayısıyla bu sene yeni markamızla birlikte müşterilerimize hizmet vermekten, aynı güveni devam ettirmekten mutluluk duyuyoruz.
Markamızın içeriği nedir? Ürünlerin hepsini kapsayacak mı? Yani müşteriler aradıklarını bulabilecekler mi marka içerisinde?
Tabii ki müşterilerimiz aradığı her şeyi bulabilecekler. Yani çeşitliliğimiz çok fazla. Zaten dediğim gibi 40 yıldır bu sektörün içindeyiz ve 40 yıldır aynı çizgiden devam ediyoruz. Bizim en büyük artımız çeşitliliğimizdir. Müşterimiz aradığı her şeyi bizde bulabildiği için, güven duyduğu için de bizi tercih ediyor her zaman. Yeni markamızda da bütün çeşitleri bulabilecekler.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.